Oo, hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün WoW çekeceğiz. Çekeceğiz derken adam nerede?
Bana bak, bana bak.
Nerede? Aa, adam yanıma geçmiş. Hepiniz kanalıma Mehmet Ali Asa. Oy. İkimize fena yedik.
Bu videoda Google'da bilmediğiniz her şeyi göstereceğim. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. İlk bilmediğinizi düşündüğüm şey emoji kitten yazarsanız eğer böyle bir şey çıkıyor ve emojileri birleştirebiliyorsunuz.
Has.
Şimdi buradan birleştir var.
Fena vurdu.
Last rastgele sırala var. Mesela gülenle gözlüğü birleştirince <laughs> bu oluyor.
Puh. Tu. Oy. O da fena yedi, ben de.
Mesela kalpli gözle küfür edeni birleştirelim.
Ama benim üstünde olduğumu bilmiyor mu bu?
<laughs> Aa, olmadı, bir saniye. Şuraya kalpli göz.
Adam karakterini Japon yapmış.
Hem seviyor hem sövüyor ya. <laughs>
Hayır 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 hayır.
Kabakla e,
Gel. Oğlum nasıl yani?
çok güzel değil mi? Bir de bunu kopyalayıp gönderebiliyorsunuz.
Hmm, nerede bu?
Başka mesela kabakla kalp birleşirse böyle bir şey oluyor.
Orada. Gel gel gel.
Kalple yüz birleşirse ne olur? Ana. <laughs>
Gel lan. Hadi M dört dokuz var. M dört.
Gökkuşağıyla kalp birleşirse bu olur. Gökkuşağıyla köpek birleşsin. Köpekle kalp birleşmesi olmadı. Gökkuşağıyla birleşsin.
Aa.
Aa! <laughs> Şunun güzelliğine bak.
Gel lan.
Gökkuşağı köpek oldu ya. Bu videoda Google'da bilmediğiniz her şeyi göstereceğim. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. İlk bilmediğinizi düşündüğüm şey emoji kitten yazarsanız eğer böyle bir şey çıkıyor ve emojileri birleştirebiliyorsunuz.
<laughs> Adam ilk başta önümdeydi, şimdi arkamda.
Şimdi buradan birleştir var.
Çık. Ana yere düştük la.
Sırala var. Mesela gülenle gözlüğü birleştirince <laughs> bu oluyor. Mesela kalpli gözle küfür edeni birleştirelim. <laughs> Aa, olmadı, bir saniye.
Ha.
Şuraya kalpli göz.
Gelir mi? Rush atar mı?
<laughs> Hem seviyor hem sövüyor ya.
Cesur bir adam benziyor.
<laughs> Mesela kabakla e, yüzü birleştirelim.
Babayın yani. Nasıl sıktı öyle?
Aa, yüz kabak oldu. <laughs> Çok güzel değil mi?
Yani babayın.
Bir de bunu kopyalayıp gönderebiliyorsunuz. Başka mesela yüz kalbi, aa, kabakla kalp birleşirse böyle bir şey oluyor.
Küçük arkadaşlar. Ve rezil olduk.
Ana. <laughs> Ne kadar güzel ya. Gökkuşağıyla kalp birleşirse bu olur.
Hı.
Gökkuşağıyla köpek birleşsin. Köpekle kalp birleşmesin canım, olmadı.
Hayır. O.
Gökkuşağıyla birleşsin.
He bu hiç rush atmıyor ki. Hep ben atıyorum.
Aa, <laughs> şunun güzelliğine bak.
Ne anladım ben bundan?
Gökkuşağı köpek oldu ya. Son olarak bir de e, öpücükle köpek birleşince çok güzel oldu.
Tek mermi.
Öpücükle arıyı birleştirmek istiyorum. Anne!
<laughs> Sevimliliğe bak ya. Ben bunu nasıl bilmem bugüne kadar. İkincisi, eğer buraya gelip meteor shower yazarsanız ve enterlarsanız gördüğünüz gibi meteor yağdı, gördünüz mü? Bir daha yağdır abi meteoru. Bak geliyor. <laughs> Üç tane yıldız kaydı şöyle. Eğer Google'a do a barrel roll yazarsanız ve enterlarsanız <laughs> sayfa döner böyle. Çünkü işte yuvarlan diyorsunuz. Bir daha dön.
Yemedi bu sefer ya.
<laughs> Bir de şeyi merak ettim.
üç x hassasiyetler fena.
Şurada dokuz yüz doksan dokuz times yazıyordu. Kaybolun. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım Veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın.
İzle.
Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Eğer Google'a ve cat yazarsanız şöyle bir şey çıkacak.
Canım yüzdeyiz.
Şuraya basarsanız eğer.
Hayır, bir değilmiş.
<laughs> Bak ses de veriyor. Tıkladığınız yere <laughs> bir kedi geliyor ve pati atıyor. Ve peki ben bunu çoklu yaparsam, hmm, mouse'un makrosuyla yaparsam, <laughs> şuna basarsam ne olur?
Bak adam bir kere rush attı, o da A K M'de. O da
Ah, temizledi. <laughs> Devam.
Geçen annemle markette.
hayır.
Ee, raflara bakınca annemin kafası karıştı.
Eğer Minecraft yazarsanız ve şurada gelen bloğa tıklarsanız <laughs> el geliyor ve buraları kırdırabiliyorsunuz. <laughs> Aha gitti. Aha çiçek çıktı. Aha. Abi bayağı Minecraft oynanıyor. Bir saniye, ben bu kadar olacağını düşünmemiştim. Evet. Şu yaprakları, ağaçları alalım. Evet, temizle.
Atarım rush adamsa.
<laughs> Şu ağacı kır. Ee, ne geldi bana? Ben hepsini temizlersem ne oldu?
Adam müzik.
Çok merak ettim.
Aa.
Temizle, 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 temizle.
Hadi.
Evet.
Yat aşağı.
Yani <laughs> Minecraft'ınız yoksa buradan ufak bir gameplay atabilirsiniz belki.
Havada vurursa.
Ya da ne bileyim, çok çekmiştir canım Minecraft'ı.
Nerede bu? Nerede bu?
Bir atarsın şurada yani. Tamam, burayı temizle tamam. Hiçbir şey olmuyor artık.
Oy adam fena oynuyor.
Diyelim ki e, bilgisayarda yüklü bir oyun yok ve Pac-Man oynamak istiyorsun.
Fena.
Google'a git ve şuradan oynayabilirsin.
Hadi.
Evet, hazırım. Ready canım benim. Ready. Evet, oynuyoruz şu an. Size gerçek bir Pac-Man gameplay'indeyiz.
Nasıl oynuyorum ya?
Şu an ciddi ciddi oynayacağım ve bugüne kadar hiç bitiremedim ben Pac-Man'i. Çünkü çok fazla oynamadım. <laughs> Gel bakayım buraya.
Gel.
Hadi bakayım.
Gel.
Şuranın hepsini temizlersem acaba ne olur? Hadi bakayım.
Şu an adamı göremiyorum.
Gel gel gel. Ay takıldım. Gel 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 gel. Aa, aferin sana. <laughs> Seni de yedim. Super Mario. Tamam. Şöyle gidelim. Ha ha ha. Gelme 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 gelme.
İkimizin önünde.
Gelmeyelim. Gelmez misiniz? Lütfen gelme. Ben zaten hiç oynayamadım şu oyunu. Aa, yukarı falan mı var? Aa dur, devam devam. Devam devam, gel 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 gel. Gel bakalım buraya, gel bakalım. Gel babaya, gel babaya.
Öl artık.
Aha, şimdi ne tarafa gideceğimi bilmiyorum.
H S.
Şöyle gidip kırmızı nereye geliyor? Kırmızı. Kırmızı nereye geliyor? <laughs> Gel bakalım kırmızı. Şu E'nin orayı temizlersem acaba bir şeyler olabilir mi?
Buna yedi. Ama ölmedi. O bana geliyor.
Aa, geliyorlar. Ne geliyor? Ne geliyor? Nereye geliyor? Nereye geliyor?
Hop.
Ha?
Hop.
<laughs> Şimdi.
Hop.
Ha, benim geldi.
Öldü.
Dur. Şuradan e, yanlış sularda mıyız acaba? Şurayı temizle. Evet bebeğim. Dön şuradan, dön şuradan. Ha, transportu atarım öyle kalırsın işte.
Hadi artık. Öl artık.
<laughs> Transportation bebeğim. Tamam. Çok ciddiye aldım ben şu an bu oyunu.
Aa.
Şurayı bitirmem lazım çünkü merak ediyorum.
Ana.
Burayı geçince ne oluyor? Evet.
Dümdüz adamın önüne atladım.
Gel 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 gel. Takılalım buralarda biraz. Evet.
Aa, adam da benim önüme gelmiş.
Transport. Tamam, güzel. Bir tek şurası kaldı.
Ne vurdu lan adam?
Ha dur, gelme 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 gelme. Tamam, bir tek şura kaldı.
Tükürdü, tükürdü.
Evet. Hadi. Oha, nasıl geldiniz hemen ya? Yok yok, sayılmaz. Sayılmaz sayılmaz sayılmaz. <laughs> Tamam, güzel. Çok hızlı geliyorlar ya. Abi nasıl alacağız biz bu kırmızıyı oradan? Gelin. Gel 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 güzelim. Gel.
Hadi.
Hiç acımayacak. Hadi gel artık. Şuraya gel artık. Çıkma karşıma.
Canı bir ama nasıl ya?
Tamam, lütfen birisi gelme.
Ya niye kaçıyorsun?
Gelme oradan, gelme kardeşim.
Korkma bu kadar.
Kral oradan gelme işte ya. Google'a Snake yazarsanız eski şu Snake oyununu hatırlayanlar bir like'lasın. Bunu oynayabilirsiniz. Tamam, başladık. Ya abi otuz üç onda az mı oynadık şunu ya? <laughs> Telefon kırmalı. Ben Snake'i de hiç bitiremedim. Abim bitiriyordu. Ekranın hepsini dolduruyordu ama ben hiç bitiremedim. Bu arada duvara çarparsam galiba diğer taraftan çıkmayacak. Evet, herkes girsin.
Hı.
Bir skor yapsın.
Hadi.
Motorunu
Tak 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 tak.
Skora doğru ciddi ciddi oynayacağım.
Ne yaptım ben?
A few moments later.
Abi öldük ya.
Çok da büyük bir şey yapmadım yani.
Kaç? yirmi dokuz. Evet, yirmi dokuz oldu.
İzle.
Bir sonraki efsanesi Roll or Die.
Ana.
Şimdi zar atıyormuşuz buradan. Zarı niye atıyoruz abi? beş geldi.
Ya bana öyle bir bakış yok.
Zar at.
Ta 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 ta.
<laughs> Bir geldi. Yani böyle oyun oynarken falan zar yoksa işte <laughs> bununla oynayabilirsiniz. Şu ne? Bu nedir? dört. Oo. Oo, iki zar var. on ikiye basarsam ne olur? Oha. Yo. on mu abi? üç tane zar atıyoruz. on mu geldi ya?
Adamın önünde pompalar hiç canımı birazcık götürdü o kadar.
sekiz mi geldi ya? <laughs> Bunun on iki yüzü yok mu kardeşim? yirmi. Sayıyı zar toplamı otomatik Ha, bir sayıyı koyuyor.
Neredesin?
Tamam, o değilmiş. Ben bir an yüz e, yüzü olan bir şey zar gelecek sandım. yüz yirmi üç. Hadi. Oha.
Ben
yüz yirmi iki. Bir tane daha son. yüz elliyi falan gör artık.
Ama ben de pompalıyım. Hadi ikimiz de pompalıyız.
Bir aralar Fidget Spinner diye bir şey vardı.
Gel gel. Face to face.
Hatırlayanlar vardır.
Atla.
Bunu çeviriyordum.
Atla.
Bütün gün bunu çeviriyordum.
Aa pilotsa.
Ve şimdi mouse'un makrosuyla bunu o kadar hızlı çevirdim ki <laughs> sanki geri gidiyormuş gibi. Evet. Spin diyoruz, ne oluyor? Aa, oyunlar da var. Renk seçici, meditasyon, yazı tura at. Yazı tura atmak istiyorum şu an. Yazı mı tura mı? Ben Hadi. Yazı mı tura mı? Ben e, yazı diyorum. Tekrar at. Hadi. Hadi. Abi ikisini de bilemedim. İki tane attım. yüzde elli şansım vardı. İkisini de bilemedim. Eğer çok sıkıldıysanız tic tac toe yazarak X O X oynayabilirsiniz.
Ana. Rush, o mu açık Rush'ı ben mi?
X. Başladık. X. Evet. X. Evet. X.
Ana. Çıkar çıkamaz. Öldük. Adam niye öyle yürüyor? Gel. İyi öldü. Dur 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 dur.
Kantinde buluşalım, kek alalım sana.
Ana.
Tamam mı? Kazanmaya hadi. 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 Kantinde buluşalım. Geliyorum ben şimdi kantine.
Bir tane bile değmedi. Şimdi kim çıksa at. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani?
Hadi inelim mi kantine? Kantine inelim mi? Ha?
Şu an koruması olmasaydı o gebermişti. Ne yapıyor? Öldü direkt.
Kantinde buluşalım, kek alalım sana.
Hadi.
Acaba saçımı Afrika örgüsü yaptırsam nasıl olur diye düşündüm ve hemen yola koyuldum.
Hayır hayır hayır.
Saçımızı yaptıracağımız yere doğru gidiyoruz ve ikimiz de kimseye bir şey demedik.
Ana.
Babam bana kızacak ya.
İçeri girdik ve dikkatimi bir şey çekti.
Düşün.
Hemen deneyimlemeliyim.
Düşün. Düşün.
Beğendim, beğeniyorsun.
Marked a location.
Saçımı örmeye başladılar. Kafamı saçını alabilir misiniz derinden saçımı?
Nerede?
Acılı ve biraz uzun işlemden sonra işte saçımın son hali.
Ay aşağı atladı. Hayır.
Şimdi yakınlarımı arayıp tepkilerini ölçeceğim. Bakalım ne diyecekler.
Ay çok tatlı olmuş.
Kaç kaç kaç. Hayır hayır hayır.
Nasılım?
Yanımda seni gezdirsem insanlar böyle korkarlar mı?
Hayır ya.
Oğlum sen Brezilyalı mısın? Ne yapıyorsun?
Merhaba. Selam.
Ay çok kötü olmuş.
İki kişi beğenmedi. Onun dışında aradığımız herkes beğendi. Videonun uzun halini izlemek için kanalıma gidebilirsin. Acaba saçımı Afrika örgüsü yaptırsam nasıl olur diye düşündüm ve hemen yola koyuldum.
Bak şuraya bir tane.
Saçımızı yaptıracağımız yer...
Fenaydı. Ha bunu şey yapayım.
Merhaba. Huhu. Biz bugün masa başına oturduk. Neden? Çünkü ben artık prodüksiyonlu içerik çekmekten birazcık yorulmuş olabilirim. Doğal bir ortam istedim.
No.
Doğal bir dünya istedim bugün.
Bu.
Nasılsın?
Doğallıktan yanayım hocam. İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Geçen gün Kaan Felix izliyordum.
Bu neye geçti?
Kendisine buradan selamlar. Çok sevdim kendisini. Zaten takipleşiyoruz.
Ya ben niye vurmadım?
Kendisi kız arkadaşıyla beraber cringe çiftleri izlemiş.
Ben çok gülüyorum onlara.
Dedim ki ben de seninle cringe çiftleri izleyeyim çünkü Bedavadan haftalık içerik işte.
Neden
Ne olacak? Zaten bu hafta iki video attım.
Ya.
Elim ayağım titriyor.
Adam yüz doksanı geçti. Hayır rush atmıyor.
Bir öncekini izlemediyseniz izleyin. Bu arada şuraya çok yakında bir milyon plaketi geliyor.
Hayır hayır.
İnşallah maşallah yok oldum bir milyon plaketimi yollayın.
Hayır.
Hazır mısın? Ben de videoları daha önce izlemedim. Takipçilerinden de hepsini topladılar. sekiz dakika kırk beş saniyelik bir cringe koması var burada. Başlatıyorum, hazır mısın? Heyecanlı mısın? Zincirle gelen güzellik.
O geçiş.
Geçiş değil mi?
Mahallede böyle geçiş yok.
Sen ne yapalım mı? Devam ediyorum.
Bakacağım.
Bir dakika, önümü kapatabilir miyim saygısızlık olmayacaksa?
Saygısızlık olmazsa.
Ya. Ha, kar doksan sekizde beni vuramaz ki.
Bu cringe değil, bu üzücü. Ama niye vinçe oturmuşlar? Traktöre oturmuşlar.
Böyle bir şey benim benim başıma geldi.
Şey gibi değil mi?
Bütün ülkelerde yayınlasın.
Hayır hayır. W W E SmackDown'da böyle masa kırıyorlardı ya.
Birini yendik.
Düşmeye doyamadığım dipsiz kuyu.
Victory. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Sadece gelinin kalkışı kesin.
Hepinize görüşürüz. Bir de önemli anları izleyelim. Bakalım nerede önemli olmuş. Dominatör. Nerede olmuş bu dominatör? Nerede? Bomboş havaya bakıyorum valla.
Bir söyleyeceğim. O şeftali orada bir metafor.
Başka yaptığımız bir şey yok.
<laughs>
Aşkın metaforu mu?
O şeftali.
Ha.
Aşkın metaforu. Yasak meyve metaforu mu yoksa?
Ya ben o
Otorite bir.
Üstadım.
araya giren bir engel gibisin sen.
Ne? Gibisin sen şimşir.
Dürbün neden orada çalışıyor?
Ben bu eserin adını buldum. Şeftali yiyişmesi.
Ha, orada ölmüş. <laughs>
Koyuyorum bu eserin adını. Kısmetse olur görmek istemiyorum ben ya. Hiç istemiyorum.
Seviyorum. Hatta aşık da olabilirim. Hatta oldum da
Hadi.
Ben favorim.
yani.
Sadece otorite mi oğlum?
Seni o yüzden kıskanıyorum ben. Öleyim mi yani? Aşk benim Emre'nin aslında öldüm yazsınlar mezar taşıma. Yazarlar da çok komik olur bu arada.
Ben ortaokulda böyleydim.
Neyse boş verelim oraya.
Arkadaşlar siz bunu bilmek istiyor muydunuz? Çünkü ben istemiyordum.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hayır yani bu cringe'likteydim tam.
Videomuz bu kadardı. Bay bay.
Ben şu an bu cringe.